Evet, beş bin on sekiz sayılı kanun e, bir amaç. Bu kanunun amacı kalkınma planları ve programlarda yer alan politika ve hedefler doğrultusunda kamu kaynaklarının etkili, ekonomik ve verimli şekilde elde edilmesi ve kullanılmasını, hesap verilebilirliği ve mali saydamlığı sağlamak üzere kamu mali yönetiminin yapısını ve işleyişini, kamu bütçelerinin uygula, kamu bütçelerinin hazırlanmasını, uygulanmasını, tüm mali işlemlerin muhasebeleştirilmesini, raporlanması ve mali kontrolü düzenlemektir. Demek ki beş bin on sekiz sayılı kanunun temel amacı neymiş? Baktığınız zaman özetlersek bir, kamu kaynaklarının etkili, ekonomik ve verimli bir şekilde elde edilmesi ve kullanılması. Etkili, ekonomik, verimli. Bunu hep kullanacağız zaten. İkincisi hesap verilebilirlik ve mali saydamlığı sağlamak. Üçüncüsü kamu mali yapısını, mali yönetiminin yapısını ve işleyişini incelemek. Dördüncüsü kamu bütçelerinin hazırlanmasını ve uygulanmasını sağlamak. Beşincisi tüm mali işlemlerin muhasebeleştirilmesini ve raporlanmasını sağlamak. Altıncısı da mali kontrolü düzenlemektir. Burada aşağıdakilerden hangisi beş bin on sekiz sayılı kanun amaçlarından değildir der. Oradan sizden altı tane saydığım şeyin dışındakini ister. Evet, geldik. Madde iki kapsam. Bu kanun merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri, sosyal güvenlik kurumları ve mahalli idarelerden oluşan genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin mali yönetim ve kontrolünü kapsar. Şimdi bu genel yönetim dediğimiz, e, genel yönetim dediğimiz e, yönetim üçe ayrılıyor. Birincisi merkezi yönetim, ikincisi e, sosyal güvenlik kurumları, üçüncüsü de mahalli idareler. Üç başlık altında ayrılıyor. Bu genel yönetim dediğimiz şey merkezi yönetim, sosyal güvenlik kurumları ve mahalli idareler olarak üçe ayıracağız. Merkezi yönetim de kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Merkezi yönetim nasıl ayrılacak? Biraz sonra bahsedeceğiz. Ee, bir, iki, üç sayılı cetvel olacak. Ee, sosyal güvenlik dört sayılı cetvel olacak. Mahalli idarelerde beş sayılı cetvel olacak. Şimdi bu e, merkezi yönetimdeki cetvellerde birincisi genel bütçe, ikincisi özel bütçe, üçüncüsü de düzenleyici ve denetleyici kurum bütçesi olacak. Biraz sonra onlardan bahsedeceğiz. Ama burada bilmeniz gereken e, tüm çatının genel yönetim kapsamındaki kamu idareleri, bakın genel bütçe değil, genel yönetim kapsamındaki kamu idareleri diye bir sınıfımız var. E, bunlar da genel yönetim kapsamındaki kamu idareleri de üçe ayrılıyor dedik. Bunlardan birincisi merkezi yönetim, ikincisi e, sosyal güvenlik kurumları, üçüncüsü mahalli idareler. Merkezi yönetimde kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Genel bütçe, özel bütçe, düzenleyici ve düzen, denetleyici kurumlar diye. Şimdi devam edelim. Avrupa Birliği fonlar ile yurt içi ve yurt dışından kamu idarelerine sağlanan kaynakların kullanımı ve kontrolleri de uluslararası anlaşmalar hükümleri saklı kalmak kaydıyla bu kanun hükümlerine tabidir. Düzenleyici, denetleyici kurumlar, yani az önce size bahsettiğim merkezi yönetim bütçe içerisinde yer alan üç sayılı cetvelde yer alan bu düzenleyici ve denetleyici kurumlar bu kanun, bu beş bin otuz sekiz sayılı kanunun her maddesine tabi değil, bazı maddelerine tabi, ondan bahsetmiş. Şimdi tanımlara gelelim. Evet, az önce bahsettik genel yönetim kapsamındaki kamu idareleri. Bu neydi? En tepe, yani hepsini kapsıyordu. Neymiş bu? Uluslararası sınıflandırmalara göre belirlenmiş olan merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri, sosyal güvenlik kurumları ve mahalli idareler. Zaten ben ne demiştim başta? Genel yönetim kapsamı baktığınız zaman üçe ayrılıyordu. Birincisi merkezi yönetim, ikincisi sosyal güvenlik kurumları, üçüncüsü mahalli idarelerdi. Şimdi geldik merkezi yönetim e, kapsamındaki kamu idareleri neymiş? Bu kanuna ekli bir, iki, üç sayılı cetvellerde yer alan kamu idarelerini kapsıyormuş. Az önce bahsettik arkadaşlar. bir sayılı cetvel genel bütçe, iki sayılı cetvel özel bütçe, üç sayılı cetvel düzenleyici ve denetleyici kurumlar. C neymiş? Düzenleyici ve denetleyici kurumlardan bahsetmiş. Bu kanunun ekli üç sayılı cetvelde yer alan kurumlar. Evet, tanımlara devam ediyoruz. Sosyal güvenlik kurumları bu kanuna ekli dört sayılı cetvelde yer alan kamu kurumları. Evet, mahalli idarelere devam ediyoruz. Bunda yetkileri belirli bir coğrafi alan ve hizmetlerle sınırlı olarak kamusal faaliyet gösteren belediye, il özel idaresi ve bunlara bağlı veya bunların kurdukları veya üye oldukları birlik ve idareler. Demek ki e, e, mahalli idare neymiş? E, yetkileri belli bir coğrafi alanla sınırlı olan işte bu belediyeler, özel idareleri, bunlar mahalli idareler oluyor. Yukarıda bahsetmiştik sosyal güvenlik kurumları. Bunlar ne oluyor? S G K, İŞKUR gibi kurumlar. Ee, merkezi yönetim neydi? Genel bütçe, özel bütçe, düzenleyici, denetleyici kurumlardı. Burada çok kısa bahsedeyim. İleride zaten bahsedeceğiz. Genel bütçe neydi? Ee, bizim gibi bakanlıklar, işte Çevre Şehircilik Bakanlığı, işte e, Adalet Bakanlığı, bu tarz bakanlıklar genel bütçe arkadaşlar. Özel bütçe ne? Kendilerine ait bütçeleri olan kurumlar. İşte neler bunlar? Üniversiteler gibi şeyler aklınıza gelsin. Ee, işte D S İ, bu özel bütçe, mesela karayolları, bunların kendine has bütçeleri var. Bunları, cetvelleri ileride bahsedeceğim ama sadece mantığını anlatıyorum şu anda. üç sayılı cetvel dediğimiz düzenleyici ve denetleyici kurumlar ise işte B D D K, Bankacılık Denetleme Kurulu, S P K, Sermaye Piyasası Kurulu, işte bunun gibi bir sürü on iki on üç tane kuruluş var. Bunları aşağıda bahsedeceğiz. Şu an mantık olarak bilmeniz gereken şey e, bu bütçe türlerinin e, ne olduğu, e, hangi cetvelde olduğu, bunların mantığını bilmeniz yeterli. İleride zaten detayına gireceğiz. Şimdi tanımlara devam edelim. Bütçe neymiş? Belirli bir dönemdeki gelir ve gider tahminleri ile bunların uygulanmasına ilişkin hususları gösteren ve usulüne uygun olarak yürürlüğe konulan belgeyi.
Yani bütçenin tanımı neymiş? Belirli bir dönemdeki gelir ve gider tahminlerini gösteriyormuş. Kamu kaynakları. Bakın burada kamu kaynakları, kamu gideri, kamu geliri tanımlarını e, okuyacağız. Bunları birbirleriyle karıştırmayın. Şimdi kamu kaynakları ne? Borçlanma dahil. Bakın borçlanma suretiyle elde edilen imkanlar dahil. Kamuya ait gelirler, taşınır ve taşınmazlar, hesaplarda bulunan para, alacak ve haklar ile her türlü değeri. Yani kamu kaynakları dediğimiz zaman arkadaşlar her türlü değeri ifade ediyor. Şimdi gelelim kamu kaynakları değil de kamu giderinin tanımına gelelim. Kamu gideri neymiş? Kanunlarına ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine dayanarak yaptırılan iş, alınan mal ve hizmet bedelleri. Bakın gider yapıyoruz hep. Sosyal güvenlik katkı payları. Bakın bir gider yapıyoruz. Katkı payı veriyoruz. İç ve dış borç faizleri. Bakın iç ve dış borca da yönelik faizler ödüyoruz. Yani yine kamu gideri. Borçlanma genel giderleri. Bakın yine bir giderden bahsediyoruz. Kamu gideri. Borçlanma aracının iskontolu satışından doğan farklar. Bakın borçlanma araçlarını iskontolu sattığımız için doğan zararımız ya da farklarımız. Ekonomik, mali ve sosyal transferler. Bakın yine transfer yapıyoruz, bir gider yapıyoruz. Verilen bağış ve yardımlar. Bakın yine bir bağış yapıyoruz, yardım yapıyoruz ve diğer giderler. Yani kamu gideri dediğimiz şey e, tamamıyla bizden çıkanlar, yaptığımız giderler. Kamu kaynakları neydi? Bu bütün neydi? Her türlü değeri ifade ediyordu. Kamu gelirleri neymiş? Kanunlara dayanılarak toplanan vergi, resim, harç ve fon kesintisi. Bakın bu kamu gelirinde artık gider yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Para topluyoruz. Gelir elde edeceğiz. E, toplanan vergi, resim, harç, fon kesintisi, pay veya benzeri gelirler, faiz, cam ve ceza gelirleri. Bakın hep gelirlerden bahsediyoruz. Taşınır ve taşınmazlardan elde edilen her türlü gelirler. Yine gelirlerden bahsettik. Hizmet karşılığı elde edilen gelirler. Yine gelirlerden bahsettik. Borçlanma araçlarının primli satışları suretiyle elde edilen gelirler. Bakın burada yukarıda iskontolu satış vardı. Burada primli satış, yani primli satıştan bir gelir elde ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Sosyal güvenlik primi kesintileri. Bakın yukarıda ne demiştik? Ee, giderde, kamu gideri de e, sosyal güvenlik katkı payları demiştik. Demek ki sosyal güvenlik katkı payları bir giderken sosyal güvenlik prim kesintileri ne oluyor? Gelir oluyor. Buna dikkat edin. Alınan bağış ve yardımlar, yine bunlar ne? Bir bağış ve yardım alırsak ne oluyor? Kamu geliri oluyor. Yukarıda verilen bağış ve yardım deseydi ne olacaktı? Gider olacaktı. Ya da sosyal güvenlik katkı payları deseydi ne olacaktı? Biz katkı payı veriyorduk, bir giderimiz olacaktı. Ama sosyal güvenlik primi kesintileri dediği zaman biz primi kestiğimiz için bir gelir oluyor. Dolayısıyla kamu gideri, kamu geliri ve kamu kaynakları tanımlarının hem tanımını hem mantığını iyi anlamış olmanız gerekiyor.
Evet, geldik özel gelirlere. Bakın özel gelirlerde şöyle bir durum var. Sadece genel bütçe kapsamındaki idarelerin kamu görevi ve hizmeti dışında, burası da önemli, kamu görevi ve hizmeti dışında ilgili kanunlarda veya Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde belirtilen faaliyetlerden ve fiyatlandırılabilir nitelikteki mal ve hizmet teslimlerinden sağlanan ve genel bütçede gösterilen gelirleri. Demek ki özel gelir neymiş? Bir, genel bütçede olacakmış. İki, kamu görevi ve hizmeti dışında olacakmış. Bu kısım önemli. Harcama biriminin tanımı da önemli. Kamu idaresi bütçesinde ödenek tahsis edilen ve harcama yetkisi bulunan birimi ifade ediyormuş. Evet, burada da kamu mali yönetimi ve mali kontrolün tanımı var. Bunlar birbirine çok benziyor ama farkını az sonra söyleyeceğim. Önce kamu mali yönetiminin tanımını okuyalım. Kamu kaynaklarının tanımlanmış standartlara uygun olarak etkili, ekonomik ve verimli kullanılmasını sağlayacak yasal yöntem, sistem ve süreçleri. Neyi ifade ediyormuş? Kamu mali yönetimi, kamu kaynaklarının etkili, ekonomik ve verimli kullanılmasını sağlayacak yasal yöntem ve süreçleri ifade ediyormuş. Mali kontrol neymiş peki? Onun tanımını okuyalım. Kamu kaynaklarının belirlenmiş, belirlenmiş amaçlara doğrultusunda ilgili mevzuatla belirlenen kurallara uygun, etkili, ekonomik ve verimli bir şekilde kullanılmasını sağlamak için oluşturulan kontrol sistemiyle kurumsal yapı ve yöntem ve süreçleri ifade ediyormuş. Bakın ikisinin de amacı ayrı, aynı gibi ama mali kontrolde şu aklınıza gelsin arkadaşlar. Ee, kurumsal ifadesini ezberleyin. Ee, kontrol sistemi ile kurumsal yapı ve yöntem süreçlerini ifade eden mali kontrol oluyor. E, yasal ve yöntem ve süreçlerden sadece bahsederse kamu mali yönetimi oluyor. Demek ki kamu mali yönetimi ve mali kontrolün farkı neymiş? Birinde kurumsal yapı ve kurumsal yapıdan bahsediyor. Yani o mali kontrol olan hangisi? Kurumsal yapı olan kısım. Evet, geldik stratejik planın tanımına. Kamu idarelerin orta ve uzun vadeli amaçlarını, temel ilke ve politikalarını, hedef ve önceliklerini, performans ölçütlerini, bunlara ulaşmak için izlenecek yöntemler ile kaynak dağılımlarını içeren planmış demiş. Planmış. Demek ki stratejik plan neymiş? Kamu idarelerin orta ve uzun vadeli amaçlarını, temel ilke ve politikalarını, hedef ve önceliğini, performans ölçütlerini ve bunlara, bu hedeflere ulaşmak için izlenecek yöntemleri ve kaynak dağılımını içeren planmış. Bunun tanımını verip e, neyin tanımıdır diye sorabilirler ya da stratejik plan neleri içerir diye sorabilirler. Bunlara dikkat edin. Mali yıl ne ifade ediyor? Takvim yılını ifade ediyor. Geldik kamu maliyesi bölümüne. Yani birinci e, şeyde neyi işledik? Amacı, kapsamı, işte bu bütçe türlerini ve tanımları işledik. Evet, geldik kamu maliyesinin tanımına.
Kamu maliyesi gelirlerin toplanması, harcamaların yapılması, açıkların finansmanı, kamunun varlık ve borçları ile diğer yükümlülüklerini yönetimini kapsar. Yani kamu maliyesi dediğimiz zaten şey ne oluyor? Hem gelirlerin yapılması, hem giderlerin yapılması, hem açıkların finansmanı, hem kamunun tüm varlıkları, borçları, e, yükümlülüklerinin tamamını kapsıyormuş. Kamu maliyesi merkezden ve yerinden yönetim esaslarına göre yürütülür. Kamu idarelerinin görevleri ilgili kanunlarında veya Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde açık olarak belirlenir ve kaynakların dağıtımında esas alınır. Evet, geldik kamu maliyesinin temel ilkelerine. Önemli bir kısım, ee, soru gelebilir. Neymiş? Kamu mali yönetimi uyumlu bir bütün olarak oluşturulur ve yürütülür. Kamu maliyesi kamu görevlilerinin hesap verilmelerini sağlayacak şekilde uygulanır. Maliye politikası makroekonomik ve sosyal hedefler ile uyumlu bir şekilde oluşturulur ve yürütülür. Kamu mali yönetimi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçe hakkına uygun şekilde yürütülür. Burada şeye dikkat edin. Kamu mali yönetimi ne, ne, hak, ne hakkına uygun olarak yürütülüyormuş? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçe hakkına uygun olarak yürütülüyormuş. Burada konumu değiştirebilirler. Buna dikkat edin. Kamu mali yönetimi mali disiplini sağlar. Evet, yani bunlar mantık olarak zaten çıkartabileceğiniz şeyler. Kamu mali yönetimi ekonomik, mali ve sosyal etkinliği birlikte sağlayacak şekilde kamusal tercihlerin oluşması için gerekli ortamı yaratır. Kamu idarelerin mal ve hizmet üretimi ile ilgili ihtiyaçların karşılanmasında ekonomik ve sosyal verimlilik ilkelerine uygun olarak maliyet fayda veya maliyet etkinlik ile gerekli görülen diğer ekonomik ve sosyal analizleri yapılması esastır. İlgili kanunlardaki hükümler saklı kalmak kaydıyla kamu maliyesi ilkelerinin uygulanmasına ilişkin usul ve esaslar Cumhurbaşkanı tarafından belirlenir ve izlenir. Evet arkadaşlar, demek ki bu kamu maliyesinin kriterlerini bileceğiz ve kamu maliyesine ilişkin usul ve esaslar kim tarafından belirleniyormuş? Çok önemli, Cumhurbaşkanı tarafından belirleniyormuş. Geldik altıncı madde, Hazine Birliği. Okuyalım. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idareleri. Arkadaşlar merkezi yönetim neydi? bir, iki, üç sayılı cetvellerdi. bir sayılı cetvel genel bütçe, iki sayılı cetvel özel bütçe, üç sayılı cetvel düzenleyici ve de, de, denetleyici kurumlardı. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin gelir gider tahsilat, ödeme, nakit planlaması ve borç yönetimi. Hangileri? Gelir gider tahsilat ödeme, nakit planlaması ve borç yönetimi hazine birliğini sağlayacak şekilde yürütülür. Demek ki hangi yönetim kapsamındaki idarelerin e, şeyi hazine birliğini sağlayacak şekilde yürütülüyormuş? Merkezi yönetim. Bu kanunun ekli bir sayılı cetvelde, bakın bir sayılı cetvel neydi? Genel bütçeydi. Neydi bu genel bütçeler? İşte bizim gibi bakanlıklar, e, Adalet Bakanlıkları, işte Çevre Şehircilik Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı, aklınıza gelebilecek bütün bakanlıklar neredeyse. Bu kanuna ekli bir sayılı cetvelde yer alan kamu idarelerinin tüm gelirleri hazine veznelerine girer, giderleri bu veznelerden ödenir. Bakın, bir sayılı cetvel dediğimiz bu bizim genel bütçe dediğimiz şeylerin tek bir e, veznesi varmış. E, bizim bütün gelir ve giderlerimiz bu vezneye giriyor. Bu vezneden çıkıyor. Gerçekten de biz milli emlak olarak bir satış yaptığımızda çevre şehirciliğimize ait, kendimize ait özel bir, bir e, veznemiz yok. Nereye yönlendiriyoruz? Muhasebe Müdürlüğü'ne. Bütün bu genel bütçeyi aslında e, oraya yönlendiriyor. Bütün gelir ve giderler oradan dönüyor. Bu idareler özel vezne açamaz. Evet, biz kendimize özel bir bütçe vezne açamıyoruz. Muhasebeye yolluyoruz. Her türlü iç ve dış borçlanma, yurt dışından hibe alınması, borç ve hibe verilmesi ve bunlara ilişkin geri ödemeler, hazine garantileri, hazine alacakları, nakit yönetimi ve bunlarla ilgili diğer hususlarda dört bin elli dokuz sayılı ve dört bin yedi yüz kırk dokuz sayılı kanun hükümleri uygulanır. Bu kanuna ekli bir sayılı cetvelde yer alan kamu idarelerin, yani bir sayılı cetvel genel bütçeden bahsediyor, bizden bahsediyor. Muhasebe hizmetlerini yürütülen, muhasebe birimlerince gerçekleştirilen tahsilat ve ödeme işlemleri, güvenli elektronik imza kullanılarak veya Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nca belirlenecek güvenlik kriterlerine uygun olarak elektronik ortamda verilecek talimatlar çerçevesinde bu banka aracılığıyla gerçekleştirilebilir. Evet, yani bu tarz ödemeler vesaireler elektronik ortamda gerçekleştirilebiliyor. Bunu kim belirliyor bu kriteri? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. Genel yönetim kapsamındaki diğer kamu idareleri, genel yönetim neydi? Bütün kamu idarelerini diğer kamu idareleri uygulama kapsamına almaya ve uygulamaya ilişkin usul ve esasları belirlemeye Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın görüşü alınmak suretiyle Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkilidir. Evet, burada da özet olarak baktığımız zaman e, ne dedik? Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin bütün gelir gider, e, tahsilat, ödeme ve nakit planlaması ve borç yönetimi hazine birliğini sağlayacak şekilde yürütülüyordu. Bir sayılı cetvelin bütün e, gelir gideri e, tek bir vezneye yatıyordu. E, tek bir vezneden ödeniyordu. E, onun dışında son olarak baktığımız zaman işte bu Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nca belirlenecek kriterlere göre ödeme yapılabiliyordu elektronik ortamda. Fakat diğer idareleri de bu kapsama almaya kim yetkiliydi? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın görüşü alınmak suretiyle e, kim yetkiliydi? Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkiliydi. Az önce şeyde kim yetkiliydi? Kamu maliyesinin e, usul ve esaslarını da kim belirlemeye yetkiliydi? Şurada görmüştük. Orada Cumhurbaşkanı yetkiliydi. Evet, devam edelim. Mali saydamlığa geldik.
Evet, her türlü kamu kaynağının elde edilmesi ve kullanılmasında denetimin sağlanması amacıyla kamuoyu zamanında bilgilendirilir. Demek ki mali saydamlık neymiş? Ee, en temel kriteri kamuoyunun zamanında bilgilendirilmesiymiş. Bu amaçla görev, yetki ve sorumlulukların açık olarak tanımlanması, bakın görev, yetki ve sorumluluklar, sorumluluklar açık olarak tanımlanacak. iki. Hükümet politikaları, kalkınma planları, yıllık programlar, stratejik planlar ile bütçelerin hazırlanması, yetki olan organlarda görüşülmesi, uygulanması ve uygulama sonuçları ile raporların kamuoyuna açık ve ulaşılabilir olması. Evet, birinci maddede ne anlatmıştık? Görev ve yetki ve sorumluluklar açık olarak tanımlanacaktı. İkinci maddede ne yapacağız? Ee, bu bütün raporlar kamuoyuna açık ve ulaşılabilir olacak. Evet, mali saydamlığın üçüncü esası ne, ona bakalım. Genel yönetim, hangi yönetim? Genel yönetim, burası önemli. Kapsamındaki kamu idareleri tarafından sağlanan teşvik ve desteklemelerin bir yılı geçmemek üzere belirli dönemler itibariyle kamuoyuna açıklanması. Yani bu aslında e, mali saydamlık dediğimiz şey ne? Her şeyin açık ve şeffaf olması ve e, kamuoyuna ulaşılabilir olması, açıklanması. Burada şey önemli, şu bir yılı geçmemek üzere belli dönemler itibariyle açıklanması kısmı önemli. Oraya dikkat edin. Bir de son olarak kamu hesaplarının standart bir muhasebe sistemi ve genel kabul görmüş muhasebe prensiplerine uygun bir muhasebe düzenine göre oluşturulması zorunlu. Mali saydamlığın neleri içerdiğini, e, aşağıdakilerden hangisi mali saydamlığın e, içerdiği unsurlardan değildir der. İçerdiği şeyler neymiş? Bir, görev, yetki ve sorumlulukların açık olarak e, tanımlanması. İki, raporların kamuoyuna açık ve ulaşılabilir olması. Üç, işte bu genel yönetim kapsamındaki e, sağlanan teşvik ve yardımların bir yılı geçmemek üzere kamuoyuna açıklanması. Dört, e, kabul görmüş bir muhasebe, muhasebe sistemi ve e, olarak özetleyebiliriz.
Fatih, ben penaltı antrenmanı buldum.
Son olarak, bir dakika oğlum. E, Son olarak da e, son olarak da şu mali saydamlıkla alakalı mali saydamlığın sağlanması için gerekli düzenlemelerin yapılması ve önlemlerin alınmasından kim sorumlu? Kamu idareleri sorumlu. Bu hususlar ise kim tarafından izleniyor? Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca izleniyor. Bu kısma dikkat edin.